We'll make her one of us. A loving cup, a loving cup.
İlk filmimiz Tod Browning'in kült filmi Freaks. Sirkte çalışan güzel bir kadın yine sirkte görevli bir cüceye evlenme teklif eder. Bu sıra dışı teklifin ardında yatan bir gerçek vardır. O da cücenin kısa zaman içinde yüklü bir mirasa sahip olacak olması. Peki ya ucubeler bu oyunu fark ederse? Freaks rahatsız edici bir film ama sadece intikam teması nedeniyle değil. Filmin oyuncuları gerçek hayatta fiziksel olarak deforme olmuş sirk çalışanları. Browning kostüm ve makyaj yerine bu kişileri oynatmayı tercih etti.
What have you done to it? What have you done to its eyes?
Kendisi de bir hayli tartışmalı olan Roman Polanski'nin en olaylı filmi Rosemary's Baby ikinci sırada. Film, Ira Levin'in aynı adlı romanından uyarlama. Hikayenin merkezinde New York'a yeni taşınan evli bir çift var. Eşi Broadway'de oyuncu olmaya çabalayan Rosemary, tuhaf komşularının olduğu yeni hayatından tedirgindir. Bir gece rüyasında şeytani bir varlık tarafından tecavüze uğradığını görür. İşin ilginç kısmı kadının gerçek hayatta da hamile kalmasıdır. Rosemary's Baby, hastalıklı ve son derece huzursuz edici bir başyapıt.
Spara! Imbecille, come potevi pensare che ti avremmo ucciso?
Pier Paolo Pasolini'nin tartışmalı yapıtı Salo ya da Sodom'un 120 Günü, tarihin en rahatsız edici filmlerinden biri. Film, 1944'te Faşist İtalya kontrolündeki Salo Cumhuriyeti'nde geçiyor. 4 zengin ve sapık aristokrat, 9 erkek ve 9 genç kadını kaçırarak lüks bir villada tutsak eder. Bu gençler 120 gün boyunca fiziksel, zihinsel ve cinsel işkencelere maruz bırakılır. Beyaz perdedeki işkence sahneleri o kadar gerçekçidir ki izleyici neredeyse fiziksel acı çeker.
You cannot win a nuclear war.
Nick Jackson'ın yönetmenliğini yaptığı Threads, nükleer savaşın yıkıcı etkilerini anlatan en sarsıcı yapımlardan biri. Film, 1980'lerin Soğuk Savaş döneminde İngiltere'nin Sheffield kentinde geçiyor. Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerginlik tırmanırken sıradan insanlar günlük hayatlarına devam etmeye çalışır. Ancak kısa sürede dünya nükleer savaşın eşiğine gelir ve korkulan olur, bombalar patlar. Threads, bir toplumun nükleer savaşın sonrasında nasıl tamamen yok olabileceğini ve modern hayatın ince ipliklerinin nasıl kolayca kopabileceğini acımasızca gözler önüne seriyor.
Çocuk olmanın masumiyeti ve savaş. Baştan uyaralım, bu film sizi duygusal bir yıkıma uğratacak. Elem Klimov imzalı Come and See bir savaş filmi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi işgalindeki Belarus'ta yaşanıyor her şey. Hikayenin merkezinde köyünde partizanlara katılmak için gönüllü olan bir çocuk var. Çocuğun yolculuğu, masumiyetini yitirdiği, şiddet, kaos ve ölümle yüzleştiği bir kabusa dönüşür. Come and See, savaşın sadece fiziksel yıkımını değil, insan ruhu üzerindeki derin izlerini de çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Film öylesine gerçektir ki bu kabusvari atmosfer izleyiciyi tam bir yıkıma uğratır. Filmi izledikten sonra insanın içini kaplayan rahatsızlık uzun süre geçmez.
Da ist jemand. Wo? An der Tür.
Sıradaki film bir Michael Haneke klasiği Funny Games. Funny Games sıradan bir ailenin tatil gününün nasıl kabusa dönüştüğünü anlatan psikolojik bir gerilim filmi. Huzurlu bir göl kenarı, tatil yapan bir aile. Mutlu bu tablo iki genç adamın eve gelmesiyle alt üst olur. Gençler aileyi rehin alır ve bir oyun başlatır. Geleneksel gerilim filmi kodlarını yerle bir eden film boyunca izleyici sadistçe işkencelere tanık olur. Daha da önemlisi, sinemada ya da evinde rahatça oturan seyirci filmin dördüncü duvarı yıkmasıyla oyunun bir parçası haline gelir.
No, she won't.
She'll come.
Tema müziğiyle bir döneme damgasını vurmuş bir film var sırada. Darren Aronofsky'den Requiem for a Dream. Dört farklı karakter, hepsinin bağımlılığa sürüklenme hikayesi başka. Giderek yalnızlaşan, değerini kaybeden ve hayallerinden uzaklaşan hayatlar başrolde. Karakterler bağımlılığa ne kadar sürüklenirse zaman o kadar hızlanıyor ve görüntüler o kadar deforme oluyor. Sıra dışı film yapım tekniği ve hipnotik müzik seçimleri izleyiciyi de psikolojik bir labirente sokuyor.
Mais tu vas fermer ta gueule, ouais. Je t'ai pas touché.
Irreversible ya da Türkiye'de vizyona girdiği adıyla Dönüş Yok. Genç bir kadın tanımadığı biri tarafından bir alt geçitte tecavüze uğrar. Kadının erkek arkadaşıyla eski aşkı adaleti kendi kendilerine sağlamaya karar verir. Film adının aksine zamanı geriye doğru akıtan bir kurguya sahip. Bu anlatımla şiddet ve zaman kavramları karışır. Uzun ve kesintisiz, rahatsız edici planlar izleyiciye dayanamıyorum hissini yoğun şekilde yaşatır. Mide bulandıran sadece filmin içeriği değil, aynı zamanda kameranın dakikalarca 360 derece dönmesi gibi teknik detaylarda. Gaspar Noé filmle seyircinin şiddete dayanıklılığını test eder.
Sırada bir Yorgos Lanthimos filmi var. Bu film aynı zamanda Yunan yönetmenin kendisini büyük kitlelere tanıttığı ilk yapım. Dogtooth, dış dünyadan tamamen izole edilmiş bir evde yaşayan üç kardeşin hikayesini anlatıyor. Çocuklar, ebeveynleri tarafından yaratılmış yapay bir dil ve sınırlı bir dünya bilgisine sahip. Ebeveynler çocuklarını korumak adına onları dış dünyanın tehlikelerinden uzak tutmaya çalışırken aslında onları bir kafese hapsederler. Peki film neden rahatsız edici? Rahatsız edici çünkü filmde şiddet ve cinsellik, duygusallık ya da insani bağlardan tamamen yoksun bir şekilde sunulur. Aile içinde gelişen ensest ilişkiler hem karakterlerin hem de izleyicinin sınırlarını zorlar.
Are you leaving?
Kadın ve hayvan düşmanlığı mı yoksa sanat mı? Son filmimiz Lars von Trier'den The House That Jack Built. Bir seri katilin zihnine yapılan yolculuk bu. Kurbanlar arasında kadınlar, çocuklar ve hayvanlar var. Tam anlamıyla bir vahşet filmi. Yönetmen iyi ile kötü arasındaki çizgiyi bilerek belirsizleştirir ve cinayetleri estetik tasvir eder. Tam da burada sinema dünyasında ateşli bir tartışmanın fitili ateşlenir. Sanatın sınırı nedir? Filmdeki abartılı kadın cinayetleri nedeniyle Trier, mizojini yani kadın düşmanlığıyla bile suçlanır. The House That Jack Built tam anlamıyla izleyicinin kırmızı çizgilerini test eden bir yapım. Bu filmi izlerken bir an bile rahatlama fırsatı bulamayacaksınız. Bize destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Gelecek içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın.